Çin'in Filistin'e yaklaşımı ve Yeni Ortadoğu Politikası. Çin'in Filistin sorununa yaklaşımı ve küresel sistemin açmazı. İsrail-Filistin meselesi, yeni dünyanın lideri olmaya soyunan Çin için oldukça kritik bir sınav niteliği taşımaktaydı. İran-Suudi Arabistan uzlaşısı ile diplomatik etkisini güçlendiren Çin'in, Filistin'de yaşananlara yönelik atacağı adımlar, yalnızca bölgede yaşanan gerilimi değil, aynı zamanda Çin'in küresel sistemdeki pozisyonunu da güçlendirecek konumdaydı. İsrail ile Hamas arasında yedi Ekim iki bin yirmi üçte başlayan savaş, kısa süre içerisinde Filistinli sivillere yönelik toplu katliama ve bölgeden göçe zorlama kampanyasına dönerken, dünyanın gözleri önünde yaşanan zulümler karşısında küresel aktörlerin alacağı pozisyon, dikkatle takip edilmeye başlanmıştı. Filistin'de yaşanan cinayetler, başta A B D olmak üzere, mevcut küresel düzenin savunuculuğunu yürüten ülkeler için bir sınavken, aynı zamanda küresel sistemin değişimine yönelik yüksek perdeden söylemlerde bulunan ve bunun paralelinde stratejiler yürüten ülkeler için de ayrı bir sınav niteliği taşımaktaydı. İkinci grubu temsil eden ülkelerin, gerilimin yumuşamasına ve insani krizin durdurulmasına yönelik getireceği çözüm önerileri, yaşanan çatışmalarda hangi tarafı destekleyecekleri, uluslararası toplumu ve kendi vatandaşlarını hangi yönde etkilemek üzere ne gibi öneriler getirdikleri, özellikle çatışmaların ilk döneminden itibaren dikkatle takip edilen konuların başındaydı. İşte bu ülkelerden biri olan Çin Halk Cumhuriyeti, dünyanın gün geçtikçe ayrıştığı İsrail-Filistin meselesinde kendine özgü bir yol haritası çizen ve bunu da kendi uluslararası ilişkiler anlatısı ile birleştirerek, uluslararası topluma aktarmaya çalışan bir aktör olarak ön plana çıkmaktaydı. Orta Doğu'da Çin yüzyılı hesapları. Çin'in Filistin'de yaşananlar karşısında aldığı pozisyonu analiz etmeden önce, İsrail-Hamas arasında başlayan gerilimin Çin'i ne derecede etkilediğini görmek önemli olacaktır. Zira, gerilimin işaret fişeğinin atıldığı tarihten hemen önce Orta Doğu'nun içinde bulunduğu atmosfere bakılırsa, bunda Çin'in etkisi oldukça yüksek olmuştur. Orta Doğu açılımı olarak tanımlanan ve iki bin yirmi ikinin son çeyreği ile başlayan bu süreçte Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Suudi Arabistan'ı ziyaret etmiş ve bölgedeki pek çok liderle görüşmeler gerçekleştirerek, Çin anlatılarını birebir aktarma fırsatı bulmuştur. Bu sürecin ardından, tüm dünyanın dikkat kesildiği İran-Suudi Arabistan uzlaşısı sağlanmış ve bu gelişme, Çin'in arabuluculuk imajını parlatarak, diplomasi hanesine artı puan koydurmuştur. Bunun paralelinde, Çin tarafından küresel sistemin yönetişimine yönelik hazırlanan reçetelerin, başta Afganistan ve İsrail-Filistin sorunu olmak üzere, Orta Doğu'daki uyuşmazlıklar için düzenlenmiş versiyonları, Çin Dışişleri tarafından uluslararası toplumun ilgisine sunulmuştur.
Bölge ülkeleri, kendilerine yaklaşmakta olan Çin yüzyılına kollarını açarak, teknoloji, ticaret, yapay zeka, yeşil dönüşüm başta olmak üzere pek çok alanda Çin ile anlaşmalar imzalamak amacıyla sıraya girip, Çin'e ziyaretler düzenlerken, yumuşayan atmosferin paralelinde bölge ülkelerinin aralarındaki uyuşmazlıkları dondurmaları, Çin-İsrail arasındaki ilişkileri de olumlu yönde etkilemiş ve yansıtılan nispeten istikrarlı Orta Doğu portresi, Çin'in kuşak yol yatırımlarında da bölgeye yönelik planlamalar içerisine girmesini sağlamıştır. Hem Çin'in hem de Orta Doğu ülkelerinin genelinin stratejik çıkarına hizmet eden bu gelişmeler, Hamas'ın Aksa Tufanı operasyonu ile yerini bambaşka bir çerçeveye taşımıştır. Bu süreçten itibaren küresel sistemdeki tüm aktörler gibi bölge ülkeleri ve Çin de gelişmeleri dikkatle takip etmeye başlamışlardır. Filistin sorununda Çin'in pozisyonları Çin'in, İsrail-Hamas arasında başlayan gerilimin ilk safhalarında tarafları itidale davet eden ve nispeten geri planda duran bir pozisyona büründüğü saptanmıştır. Bu duruşuyla Çin, taraflar arasında bir seçim yapmaktan imtina ederek, uyuşmazlıkların barışçıl yolla çözülmesinin gerekliliğini ve sivilleri hedef alan her türlü faaliyetin karşısında olduğunu beyan eden açıklamalar yapmıştır. Bu noktada Çin'in geçmişten itibaren İsrail-Filistin sorununa yönelik üç maddelik çözüm önerisine sahip olduğunu eklemek lazımdır. Bu öneriler, Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'ın Haziran iki bin yirmi üçte Çin'e yaptığı ziyaret esnasında Devlet Başkanı Xi Jinping tarafından bizzat gündeme taşınmıştır. bir. Filistin sorununun temel çözümü, bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde, başkenti Doğu Kudüs olan, tam egemenliğe sahip bağımsız bir Filistin devletinin kurulmasında yatmaktadır. iki. Filistin'in ekonomik ve sosyal ihtiyaçlarının karşılanması ve uluslararası toplumun Filistin'e yönelik kalkınma ve insani yardımları artırması şarttır. üç. Barış görüşmelerinin doğru yönde ilerlemesi lazımdır. Kudüs'teki kutsal mekanların tarihi statükosuna saygı gösterilmeli, aşırı kışkırtıcı söz ve eylemlerden kaçınılmalıdır. Ayrıca, barış görüşmelerinin yeniden başlatılması için gerekli koşulları oluşturmak ve Filistin ile İsrail'in barış içinde yaşamasına yardımcı olmak için somut çabalara katkıda bulunmak üzere, daha büyük ölçekli, daha yetkili ve daha etkili bir uluslararası barış konferansı toplanmalıdır. Çin, Filistin'in iç uzlaşmaya ulaşmasında ve barış görüşmelerini teşvik etmede olumlu bir rol oynamaya hazırdır, ifadeleri kullanılmıştır. Çin'in Filistin meselesine yönelik temel duruşu, yukarıdaki üç madde etrafında şekillenmektedir. Bu kapsamda özellikle İsrail'in saldırılarının şiddetlendiği süreçte, Çin Halk Cumhuriyeti de bölgedeki krizin çözümünde rol almak amacıyla diplomatik bir atağa girişmiştir. Bu doğrultuda B M'de düzenlenen Filistin oturumlu toplantılara aktif katılım göstermiş, dönem başkanlığı koltuğuna oturmasının ardından ise Filistin ve küresel sistemin barışçıl yönetişimini konu alan, ortak kalkınma, kalıcı barışı teşvik eder, başlıklı B M oturumunu organize etmiştir.
Benzer şekilde, on beş Kasım iki bin yirmi üçte B M çatısı altında düzenlenen Filistin-İsrail sorununa ilişkin iki bin yedi yüz on iki sayılı kararın onaylanmasına katkıda bulunarak, gerilimin yükseldiği Ekim ayından beri Güvenlik Konseyi'nden geçen ilk kararın paydaşlarından birisidir. Kasım ayında APEC zirvesi kapsamında A B D Başkanı Biden ile bir zirve gerçekleştiren Xi Jinping, hem ikili görüşmede hem de APEC zirvesinde Filistin meselesine ajandasında yer vermiştir. Xi Jinping'in APEC'in gerçekleştiği San Francisco'dan ülkesine dönmesinin hemen ardından Çin Dışişleri Bakanlığı, Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Ferhan bin Abdullah El Suud, Ürdün Dışişleri Bakanı Ayman Safadi, Mısır Dışişleri Bakanı Samih Şükri, Endonezya Dışişleri Bakanı Retno Marsudi, Filistin Dışişleri Bakanı Riyad Maliki ve İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Hüseyin İbrahim Taha'nın da aralarında bulunduğu bir heyetin, küresel arabuluculuk görüşmelerinin ilk durağı olarak yirmi ila yirmi bir Kasım tarihlerinde Çin'i ziyaret edeceğini duyurmuştur. İslam İşbirliği Teşkilatı ile Arap Birliği'nin, Gazze için diplomatik görüşmeler yürütmek üzere görevlendirdiği bu olağanüstü Bakanlar Komitesi'nin, B M Güvenlik Konseyi'nin beş daimi üyesine planladıkları ziyaretlerinin ilkini Çin'e yapması ise, Pekin tarafından kendilerinin tarafsız tutumuna duyulan güvenin bir kanıtı şeklinde uluslararası topluma sunulmuştur. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi ile görüşme gerçekleştiren heyet, özellikle Gazze'deki insani yıkımın sonlandırılması ve iki devletli çözüm noktasında Çin ile görüş birliği olduğunu yerinde gözlemleme fırsatı bulmuştur. Diğer taraftan, küresel güneyin sesini duyurduğu platformlardan biri olan BRICS ise yine iki bin yirmi üçün Kasım ayında Filistin-İsrail sorunu özel zirvesini düzenlemiş ve buraya Hindistan haricindeki tüm üyeler devlet başkanı düzeyinde katılım göstermiştir. Zirvede, ateşkesi gerçekleştirmek, kalıcı barış ve güvenliği sağlamak, başlıklı bir konuşma gerçekleştiren Xi Jinping, tarafların çatışmaları ivedilikle durdurması, insani yardımların güvenli ve sorunsuz geçişinin sağlanması, çatışmanın tırmanmasının engellenmesinin sağlanması olmak üzere üç maddelik güncel öneriler getirmiş ve konuşmasında Filistin ile İsrail arasındaki çatışma döngüsünün kırılmasında temel çözümün, iki devletli çözümün uygulanması olduğunu tekrar beyan etmiştir. Aynı konuşmada dikkat çeken ifadelerin başında Xi Jinping'in, Filistin sorunu çözülmeden Orta Doğu'da sürdürülebilir barış ve güvenlik olmayacaktır, vurgusu yer alırken, kendisi daha önce toplanan barış konferansının düşük etkisine atıf yaparak ivedilikle daha etkin ve yetkili bir uluslararası barış konferansının toplanmasının gerekliliğinin altını çizmiştir. Çin'in Filistin'de yaşanan gelişmelere yönelik attığı diplomatik adımların yanı sıra özellikle bölgedeki insani krizin etkilerinin azaltılmasına yönelik ama oldukça komik ve sembolik ekonomik destekler verdiği de görülmektedir. BRICS'te gerçekleştirdiği konuşmada açıklanan verilere göre Çin'in Gazze'deki insani krizin hafifletilmesine yardımcı olmak için çeşitli yardımları bulunmaktadır.
Bu yardımlar, Filistin Ulusal Yönetimi ve B M kuruluşları aracılığıyla sağlanan iki milyon A B D dolarını ve Mısır'ın yardımıyla Gazze şeridine gıda ve ilaç gibi yaklaşık iki milyon A B D doları değerinde acil insani yardım malzemesini içermektedir. İçinde bulunduğumuz an itibarıyla İsrail'in Gazze saldırısıyla insani bir yıkıma dönen Filistin meselesi, yaşanan gerilimin küresel sisteme olan etkisi ve yıkıcılığı açısından tarihin önemli kırılma anlarından birini oluşturmaktadır. Bu süreçte, uluslararası sistemde yer alan aktörlerin tarihin hangi tarafında yer alacakları sorusu, arkasında ciddi sınamaları ve gelecek nesillere aktarılacak potansiyel etkileri barındırmaktadır. Bu aktörlerden biri olan Çin Halk Cumhuriyeti, A B D liderliğindeki mevcut küresel düzenin en ateşli eleştirmenleri arasında yer alırken aynı zamanda uluslararası topluma, eşitlik, kazan kazan, barış içinde bir arada yaşama, ortak gelecek tarzında bütünleştirici etkileri içeren çok kutuplu bir dünya portresini hedeflediğini aktarmaktadır. Çin tarzı dünya düzeni, özellikle az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin daha adil bir dünyaya kavuşmak ümidiyle destek verdiği söylemler arasında gün geçtikçe etkisini arttırmaktadır. Şüphesiz ki, Latin Amerika'dan Afrika'ya, Orta Doğu'dan Asya'ya doğru yayılım gösteren bu Çin tarzı küresel düzene yönelik ilgi, yalnızca felsefi bir ideal değil, bu tarz söylemlerin etrafını dolduran altyapı yatırımları, ekonomik sübvansiyonlar ve çok yönlü kalkınma teşvikleriyle aynı zamanda ekonomik bir can simidi olmalıdır. Çin Halk Cumhuriyeti'nin, küresel güney adı verilen az gelişmiş ve gelişmekte olan dünyada gün geçtikçe artan olumlu imajı ve büyük güç mücadelesi olarak adlandırılan küresel rekabette A B D'nin rakibi olarak konumlanması, ona yeni dünya düzeninin potansiyel kutuplarından biri olma yolunu açmıştır. Uluslararası toplum, tıpkı hemen hemen her sorunda A B D'den beklediği gibi, artık küresel sistemde ortaya çıkan krizlerde Çin'den de bir davranış ummakta, en azından onun çözüm önerisini duymayı arzulamaktadır. Bu kapsamda İsrail-Filistin meselesi, yeni dünyanın lideri olmaya aday olan Çin için oldukça kritik bir sınav niteliği taşımaktadır. İran-Suudi Arabistan uzlaşısı ile uluslararası toplumun takdirini kazanan ve diplomatik etkisini güçlendiren Çin'in Filistin'de yaşananlara yönelik atacağı adımlar, yalnızca bölgede yaşanan gerilimi değil, aynı zamanda Çin'in küresel sistemdeki pozisyonunu da etkileyecek konumdadır. Çin'in Filistin'e kısmen sahip çıkması önemli sayılmakla beraber, bu konuda ciddi, etkili ve netice verici adımlar atmıyor olması, Filistin'e, siyasi ve ekonomik desteklerinin oldukça düşük seviyede kalması, aslında Siyonist sermaye odaklarını ürkütmeyi göze alamadığının kanıtıydı.
İsrail vahşetini kınayan ve mazlum Filistin halkına sahip çıkan İspanya Başbakanı Pedro Sanchez'in eşi Begona Gomez'le ilgili ağır ithamları, beş Temmuz iki bin yirmi dört. Brezilya eski devlet başkanı olan ve Siyonist baskılara karşı çıkarak Yahudi bağlantılı mafya odaklarına savaş açan Jair Bolsonaro ile ilgili yüz kızartıcı iddiaları, altı Temmuz iki bin yirmi dört. Hatta eski Japonya Kralı Hirohito'nun on dokuz Eylül bin dokuz yüz seksen sekizdeki esrarlı ölümünün hangi odaklarca planlandığını çok iyi bilen Xi Jinping'in, dünyaya hakim olan Siyonist odakları karşısına alamayacağını hesaba katmak lazımdı. Çünkü Xi Jinping, ekonomik, siyasi, sosyal ve kültürel yönden gizli dünya devletini kuran Siyonist Yahudi güdümlü medyanın ve mekanizmaların, İsrail'e ve Siyonizm vahşetine başkaldıranların akıbetine uğramaktan sakınırdı. Dünyamızın, bu malum ve melun odaklara mertçe ve mümince savaş açan rahmetli Necmettin Erbakan hocamızın istikametindeki bir lidere ihtiyacı vardı. Çin'in, Türkiye Cumhuriyetleri ekonomik ve kültürel işgal planları, A B D ve A B'deki yüksek işçi ücretleri ve pahalı girdiler nedeniyle, son elli yıldır Çin'de yatırım yapan Siyonist Yahudi sermayesi, Çin'in Türkiye dahil tüm Türkiye Cumhuriyetleri ekonomik ve kültürel işgal planlarını kışkırtmış ve kolaylaştırmıştır. Kazakistan, Kırgızistan ve Türkmenistan'a hem borç verip kendisine bağımlı kılmakta, hem de bu ülkelerdeki petrol ve doğal gaz gibi zenginlikleri Çin'e akıtmaktadır. Türkiye'yi, Rusya'nın da desteği ve elbette Siyonizmin isteğiyle, Şangay İşbirliği Örgütü'ne hem de üye değil, diyalog ortağı diye almaları da bu sömürü planının bir parçasıdır. Bakınız, Türkiye-Çin ticaret hacmi elli milyar dolara ulaşmışken, bunun içerisinde Türkiye'nin Çin'e ihraç ettiği, sattığı malların yekünü dört milyar doları bile bulmamaktadır. Çin, Doğu Türkistan'daki soykırıma varan katliam ve İslam'dan uzaklaştırma zorbalıklarını yumuşatmak ve güya kültürel uzlaşma kılıfı sarmak üzere Orta Asya'da ve Türkiye'de Konfüçyüs enstitülerini yaygınlaştırmaya başlamıştır. Kırgızistan, Tacikistan, Kazakistan, Özbekistan ülkelerinde ve Hindistan Müslümanlarının yoğun bölgelerinde onlarca Konfüçyüs enstitüleri açmış ve Çin'e bağımlı beyinler ve kültürel köleler çoğaltmayı amaçlamıştır. Türkiye'de de hem ODTÜ bünyesinde Ankara'da, hem de İstanbul Boğaziçi Üniversitesi'nde Çin'in Konfüçyüs enstitüleri bulunmakta ve bunları çoğaltma çabaları yoğunlaşmaktadır. Çin'in, Filistin halkının yabancı işgaline karşı güç kullanma hakkı vardır. Çıkışı yeni denge politikalarının bir icabıdır. Çin, Uluslararası Adalet Divanı'ndaki duruşmada, İsrail'in uzun süreli işgaliyle kendi kaderini tayin hakkından mahrum bıraktığı Filistin'in, yabancı işgaline karşı silahlı mücadele dahil güç kullanma hakkı bulunduğunu vurgulamıştı.
Ve bu tavrından yararlanmak lazımdı. Hollanda'nın idari başkenti Lahey'deki Barış Sarayı'nda faaliyetlerini yürüten Uluslararası Adalet Divanı'ndaki İsrail'in işgal ettiği Filistin topraklarındaki uygulamalarının hukuki sonuçlarının ele alındığı duruşmada Çin adına söz alan Dışişleri Bakanlığı Hukuk Danışmanı Ma Xinmin, Filistin sorununun yarım asırdan beri varlığını sürdürdüğünü belirterek, Filistin halkının kuşaklar boyu yaşadığı acılara karşın, adaletin yerine getirilmesi ve meşru haklarının iade edilmesi için umut ışığı bulamadığını hatırlatmıştı. İşgalin iki devletli çözümün temelini sürekli olarak aşındırdığına, ilgili Birleşmiş Milletler kararlarının etkin şekilde uygulanamadığına işaret eden Ma, İsrail'in Filistin topraklarını uzun süreli işgalinde uyguladığı baskı politikası ve pratikleri, Filistin halkının kendi kaderini tayin hakkını tümüyle gerçekleştirmesini engelledi, ifadelerini kullanmıştı. Ma, Filistin halkının İsrail'in baskısına karşı, işgal altındaki topraklarda bağımsız bir devlet kurmak için mücadele ettiğini, bunun kendi kaderini tayin hakkının yerine getirilmesine yönelik meşru bir mücadele olduğunu vurgulamıştı. Birleşmiş Milletler şartında akdedilen ve çok sayıda uluslararası sözleşmede atıf yapılan kendi kaderini tayin hakkının, sömürge yönetimi veya yabancı işgali altındaki halklara özel bir hukuki çerçeve sunduğuna işaret eden Ma, Filistin halkı, kendi kaderini tayin hakkı doğrultusunda mücadele yapma, destek arama ve alma hakkına sahiptir. Değerlendirmesinde bulunmuşlardı. Çin'in, Filistin sorununa iki devlet temelinde müzakere yoluyla çözüm bulunmalıdır, çıkışı. Filistin'in bin dokuz yüz seksen sekiz yılında devlet olarak bağımsızlığını ilan ettiğini ve bu statünün yüz otuzdan fazla ülke tarafından tanındığını belirterek, Filistin halkı, B M belgelerinde açıkça belirtildiği gibi yabancı işgali altındaki bir halktır. Bu bakımdan kendi kaderini tayin hakkına tamamıyla sahip bir topluluktur. Filistin halkının yabancı işgaline karşı silahlı mücadele dahil güç kullanma hakkı vardır. Kendi kaderini tayin hakkı için silahlı mücadele, terörist eylemlerden farklıdır. Diyen Ma, Çin'in Filistin sorununa iki devlet temelinde müzakere yoluyla çözüm bulunmasını savunduğunu aktarıp, taraflara, birbirlerinin meşru kaygılarını dikkate alma, ortak, kapsamlı ve sürdürülebilir güvenlik vizyonunu benimseyerek iki devletin ve iki halkın barış ve uyum içinde bir arada yaşaması için birlikte çalışma çağrısı yapmış ve Filistin sorunun çözümünün İsrail ve Filistin'in, uluslararası toplumla birlikte ortak çabasını gerektirdiğine dikkat çekerek, Filistin halkı, uzun süredir ertelenen adaletten hepten alıkonulmamalı, diye uyarmıştı. B M Genel Kurulu, Uluslararası Adalet Divanı'ndan görüş talebinde bulunmuşlardı.
B M Genel Kurulu, otuz Aralık iki bin yirmi iki tarihli kararında Uluslararası Adalet Divanı'na, divan statüsünün altmış beşinci maddesine dayanarak bin dokuz yüz altmış yedideki savaştan bu yana İsrail'in Filistin'deki işgalinin hukuki neticelerine ilişkin iki soru sormuşlardı. bir. İsrail'in, Filistin halkının kendi kaderini tayin hakkını sürekli olarak ihlal etmesinin, işgali sürdürmesinin, bin dokuz yüz altmış yediden bu yana Filistin topraklarındaki yerleşim ve ilhak girişimlerinin, Kudüs'ün demografik yapısını, karakterini ve statüsünü değiştirmeye yönelik faaliyetlerinin ve ilgili ayrımcı mevzuat ve tedbirleri kabul etmesinin hukuki sonuçları nelerdir? iki. İsrail'in, ilk soruda belirtilen uygulamaları, işgalin hukuki statüsünü nasıl etkilemektedir ve bu durumun tüm devletler ve Birleşmiş Milletler için doğurduğu hukuki sonuçlar nelerdir? Danışma görüşünün etkisi ne kadardı? Uluslararası Adalet Divanı'nın verdiği danışma görüşleri, her ne kadar bağlayıcı olmasa da birçok devlet ve kuruluş tarafından dikkate alındığı ve verilen görüşe uygun hareket edildiği saptanmıştı. Divan'ın, İsrail'in Filistin topraklarında inşa ettiği duvara dair iki bin dörtte verdiği danışma görüşünde, duvarın hukuka aykırı olduğu tespitinin ardından birçok devlet ve şirketin, söz konusu duvarın inşasına katkı sunmaktan uzak durmaları, İsrail'e sattıkları inşaat malzemelerinin duvarın yapımında kullanılmaması şartını koymaları bunun sonuçlarıydı. Yine Uluslararası Adalet Divanı'nın yirmi iki Temmuz iki bin onda uluslararası hukukta bir devletin tek taraflı bağımsızlık ilan etmesinin yasaklanmadığı yönünde verdiği danışma görüşünün ardından, Kosova'nın bağımsızlığının meşruiyeti artmış ve bağımsızlığını tanıyan devlet sayısı çoğalmıştı. Ayrıca Uluslararası Adalet Divanı'nın görüşünün, işgalin uluslararası hukuka aykırılığı yönünde olması durumunda İsrail üzerindeki baskının artması ve ona açıkça destek veren ülkeleri uluslararası toplum tarafından tutumlarını gözden geçirmeye zorlamaları ihtimali vardı. Filistin sorunu, Orta Doğu probleminin özünü oluşturmaktadır ve Orta Doğu'da barışın ana unsurlarıdır. Tarihsel açıdan bakıldığında, Çin'in bu konudaki duruşu sözde, Filistin'in haklı davasına destek çıkan ama uluslararası topluma yakın olan, yani İsrail'i ve Siyonist sermayeyi de ürkütmekten sakınan bir tavırdır. Yani, Çin'in şu anki Orta Doğu politikası halen ahlak ve çıkar çıkmazında sıkışmış durumdadır. Bir yandan Çin, Arap ülkelerinin haklı davasını desteklemek zorundadır. Ancak diğer taraftan İsrail ile dostane ilişkilerinden vazgeçmesi de imkansızdır. Küfür tek millettir, hadisini de asla hatırdan çıkarmamalıdır. Ve Çin'in Doğu Türkistan, Sincan Uygur Özerk Yurdu'ndaki Müslümanlara uyguladığı zulümler ortadadır. Kuşak ve Yol girişimi, Çin'in Orta Doğu'daki sıcak sorunlara aktif olarak katılması için harika bir fırsat sağlayacaktır. Çünkü Çin, aslında çıkarlarının hesabındadır ve küresel odakların kıskacındadır.
Pekin yönetimi, çatışmanın başlamasının ardından İsrail'in, Hamas'ın saldırılarını tek taraflı kınama beklentisine rağmen taraflara, çatışmanın durdurulması ve sivillerin korunması çağrısı yaparak Filistin sorununda iki devletli çözüme desteğini vurgulamıştı. İsrail-Filistin çatışmasının tırmanmasının bölgedeki dengeleri yeniden şekillendireceği açıktı. Çin'in son dönemde Suudi Arabistan ile İran arasında diplomatik ilişkilerin yeniden başlatılmasındaki arabuluculuğu, bu iki ülkenin yanı sıra Mısır'ı ve Birleşik Arap Emirlikleri'ni içine alan BRICS genişlemesindeki rolü ve Filistin sorununun çözümüne yönelik öneri ve girişimleriyle şekillenen yeni Orta Doğu politikalarının bundan etkileneceği varsayılmaktaydı. Çin'in Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Büyükelçi Zhang Jun, çatışmanın başlamasının ardından B M Güvenlik Konseyi'nin sekiz Ekim'de düzenlediği acil oturumda, Çin tarafının, İsrail ile Gazze şeridindeki silahlı gruplar arasında şiddetli çatışmalardan kaygı duyduğunu ve durumun daha kötüye gitmesi ihtimalinden endişeli olduğunu açıklaması enteresandı. Zhang, Filistin ile İsrail arasındaki tekrar eden çatışmaların sebebinin, Orta Doğu barış sürecinin doğrultusundan çıkması, iki devletli çözüm temelinin aşındırılması ve ilgili B M kararlarının etkin şekilde uygulanmaması olduğunu vurgulamıştı. Çin Dışişleri Bakanlığı da aynı gün yayımladığı yazılı açıklamada, taraflara, ateşkes ve sivillerin korunması çağrısı yapmıştı. İsrail'in, Çin'den, Hamas'ı kınama beklentisi ve hayal kırıklığı. İsrail'in Pekin Büyükelçiliği yetkilisi Yuval Wax, Çin'in açıklamalarının ardından sosyal medya platformu X'te yaptığı paylaşımda, İsrail'in, Çin'den Hamas'ı daha güçlü şekilde kınamasını beklediklerini açıklamıştı. Siyonist Wax, Çin'in İsrail'in dostu olduğunu, zor zamanda dayanışma ve destek beklediklerini belirterek, sokaklarda insanlar katledilirken, iki devletli çözümü konuşmanın vakti değil, ifadesini kullanmıştı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Mao Ning ise, Pekin'de düzenlenen günlük basın toplantısında, İsrailli yetkilinin açıklamalarına ilişkin soruyu şöyle yanıtlamıştı: Filistin-İsrail sorununda, Çin, daima eşitlik ve adaletin yanındadır. Çin hem İsrail'in hem de Filistin'in dostudur. Her iki tarafın da ortak kalkınma için barış içinde bir arada yaşayabilmesini diliyoruz. Sorunun çözümünün tek yolu, iki devletli çözümün uygulanması ve bağımsız Filistin devletinin kurulmasıdır. Çin, Filistin sorununda geleneksel olarak iki devletli çözümü ve bağımsız Filistin devletinin kurulmasını destekleyen bir politikadan yanaydı. Filistin Kurtuluş Örgütü'ne bin dokuz yüz altmışlardan bu yana destek çıkan Çin, bin dokuz yüz seksen sekizde Filistin devletini tanıyarak Arap Birliği ve İslam İşbirliği Teşkilatı dışından bunu yapan ilk ülke olmuştu. Pekin yönetimi, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyesi olarak sonraki yıllarda da Filistin'e hem diplomatik desteğini sürdürmüş hem de insani yardım sağlamıştı. Devlet Başkanı Xi Jinping'in iktidarda olduğu son on yılda Pekin, İsrail-Filistin anlaşmazlığının çözümü için aktif rol oynama girişimlerinde bulunmuşlardı.
Xi, iki bin on üçte İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ve Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'ı ayrı ayrı Pekin'e davet ederek anlaşmazlığın barışçıl çözümü için dört maddelik plan sunmuşlardı. Plan, tarafların bin dokuz yüz altmış yedideki sınırlarına döndüğü, başkenti Doğu Kudüs olan, tam egemenliğe sahip bağımsız bir Filistin devletinin kurulacağı iki devletli çözüm odaklıydı. Xi, işgal altındaki topraklardaki yerleşim faaliyetinin durdurulması, çözüm için uluslararası çabaların koordinasyonu ve Filistin'in kalkınmasına destek verilmesi çağrısı yapmıştı. Arabuluculuk için Çin'in yeni adımları ise işe yarayacak mıydı? Son on yılda barış müzakerelerine dönüş konusunda mesafe kat edilemezken, Pekin yönetimi, son bir yılda arabuluculuk çabaları için yeni adımlar atmıştı. Aralık iki bin yirmi ikide Suudi Arabistan'a yaptığı ziyarette ilk kez düzenlenen Çin-Arap zirvesinde Filistin lideri Abbas ile görüşen Xi, Filistin sorununa erken, adil ve kalıcı çözüm bulunmasına yönelik çabalara destek sözü verip ayrılmıştı. Xi ile Abbas'ın görüşmesinin ardından Çin'in Orta Doğu özel temsilcisi Zhai Jun, Nisan'da İsrail ve Filistin'de temaslarda bulunmuş, dönemin Dışişleri Bakanı Qin Gang da aynı günlerde İsrailli ve Filistinli mevkidaşları ile yaptığı telefon görüşmelerinde, barış müzakerelerine dönülmesi çağrısı yaparak Çin'in bu konuda kolaylık sağlamaya hazır olduğunu hatırlatmıştı. Öte yandan Mahmud Abbas, iki bin yirmi dört Haziran'da Pekin'i ziyaret ederek Çin Devlet Başkanı Xi ile buluşmuşlardı. Xi, görüşmede, Filistin sorununun çözümü için barış müzakerelerine dönülmesi gerektiğini belirterek müzakereler için elverişli ortamın yaratılması amacıyla, Uluslararası Barış Konferansı toplanması gerektiğini hatırlatmıştı. Filistin sorununun yarım asırdan uzun süredir çözümsüz kalmasının Filistin halkına büyük acılar yaşattığını, bu yüzden adaletin bir an önce sağlanması gerektiğini belirten Xi, çözümün temeli, bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde, başkenti Doğu Kudüs olan tam egemenliğe sahip bağımsız bir Filistin devletinin kurulmasında yatıyor, ifadelerini kullanmıştı. Çin diğer yandan, bin dokuz yüz doksan ikide diplomatik ilişki kurduğu İsrail ile de yenilikçi kapsamlı ortaklık olarak tanımlanan bir çerçevede ikili işbirliğine bağlı kalmaktaydı. Çin, A B D'nin stratejik ilgisinin merkezinin Orta Doğu'dan Hint-Pasifik bölgesine kaydığı ve Ukrayna krizi nedeniyle Rusya'ya ve Avrupa'ya odaklandığı bir dönemde, Orta Doğu'da etkisini artırma arayışlarını yoğunlaştırmıştı. Ancak asla unutmamalıdır ki, Çin son merhalede İsrail'den yana tavır alacaktı. Bölgesel çıkarlar ve küresel hesaplar için Filistin'den yana, bazı hayırlı adımlar atmasını ise olumlu karşılamalı ve onun bu dengeleri kollama konumundan yararlanmaya çalışılmalıydı.